Allah'ım inşallah Jülide Hanım iyidir.
Zehra, kızım yardıma ihtiyacın var mı?
Yok Hediye abla. Ömer için sakinleştirici bir çay hazırlıyordum. Sen işinle ilgilen, ben hallederim.
Peki kızım.
Özür dilerim. Seni hayal kırıklığına uğrattım değil mi? Hala kızgın mısın bana?
Hayır, değilim.
Emin misin?
Yani belki bir parça da olsa sana çay hazırlamayacak kadar da değil.
Gerçekten benim için mi hazırladın onu?
Evet. Yani sakinleşmene yardımcı olur. Dün gece de uyumadın. Toparlanırsın.
Teşekkür ederim.
Asıl ben senden özür dilerim. Söylediklerimi unut ne olur. E ben kendimi, duygularımı doğru ifade edemedim.
Biliyorum. Duydum.
Ne? Yani sen... Sen içeride uyumuyor muydun?
Yani o kadar güzel şeyler söylüyordun ki ben bölmek istemedim.
Ya Ömer, senden özür dilemeye çalışıyordum.
Dilemene gerek yok. Belki de bu konuda haklısın. Ve ben değişmeyeceğim.
Ömer, böyle konuşma ne olur. Bak, sürekli aynı şeyleri tekrarlıyor olacağım ama... Jülide Hanım'ın masum olma ihtimali yüzde bir bile olsa, ki ben kesinlikle masum olduğuna inanıyorum. Onu kaderine terk etmememiz lazım.
Bu çayın tadı biraz acı oluyor da bir tane şeker atar mısın?
Çikolataya ne dersin?
Olur.
Biliyorsun, çikolatanın mutlu eden bir özelliği var.
Evet. Biliyorum. Ama benim mutlu olmak için buna ihtiyacım yok ki.
Öyle mi? Ne kadar şanslısın.
Hem de çok.
Peki sırrınız nedir Ömer Kervancıoğlu? Yani benim ağzımı sulandıran çikolataya sizi yüz çevirten.
Eğer aramızda kalacaksa
Söz.
benim çikolatam sensin.
Hmm.
Sen benim mutluluk kaynağımsın. Sen benim her şeyimsin. Ama en çok doğru bildiğini söylemekten hiç vazgeçmeyen inatçı keçimsin.
Peki sen?